Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi on birinci Proje Sergisi'nin açılışı Isparta Ticaret ve Sanayi Odası sergi salonunda gerçekleştirildi.
Panele tekrar tekrar panele geliyor.
Açılışa Vali Aydın Baruş, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, İTSO Başkanı Metin Çelik, daire müdürleri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Serginin açılışında konuşan Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, öğrencilerin proje yapma yeteneklerini geliştirmeleri amacıyla öğrenim hayatları boyunca en az bir proje geliştirdiklerini söyledi.
Biz aslında bu projelerle uygulamalı eğitim konseptimizin önemli bir bileşeni olan öğrencilerimizin üniversite eğitimi boyunca bir proje bitirmelerini ve bu bir projeyi sonuçlandırarak mezun olduktan sonra iş hayatına daha yatkın ve e, proje sonuçlanabilir yeteneğiyle birlikte iş hayatına, istihdam ortamına daha hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Uygulamalı eğitimin önemine değinen Vali Aydın Baruş, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin proje hazırlama konusunda ülkemizdeki seçkin üniversitelerden biri olduğunu kaydetti.
Özellikle teknik bilimler alanında eğitim gören e, öğrencilerimizin uygulamalı olarak yapmış oldukları eğitimlerin çok değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü okuldan mezun olduklarında iş hayatına hazırlanmada okul yılları sırasında geliştirdikleri projeler, başarılı projeler çok büyük önem taşıyor. Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi'nin de proje hazırlama alanında çok başarılı bir üniversite olduğunu görmek bizleri ayrıca mutlu ediyor. Tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. İnşallah mezun olduktan sonra Türkiye'nin ihtiyacı olan teknik eleman, mühendis gibi alanlarda ülkemiz ekonomisinin ihtiyacı olan boşlukları dolduracaklar. Onlara cevap verecekler ve Türkiye nitelikli insan gücü kazanmış olacak. Ülkemizin gelişmesi buna bağlı.
Ardından Vali Aydın Baruş ve diğer katılımcılar Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü, Makine Mühendisliği Bölümü, Mekatronik Mühendisliği Bölümü, Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ve İnşaat Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin bitirme tez projelerini gezdi.
Proje sergimiz hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
iki yüz öğrencinin görev aldığı on birinci proje sergisinde beş bölümden toplam yüz proje görücüye çıktı.